Cumhur İttifakı olarak gönlünüzden Arif Bey mi geçiyor? Ben yani böyle çok Arif Bey, Arif Bey konularını aldım ki başarılı bir belediye başkanı da hakkını da yiyemem.
Ha yok, Arif Uğurlu'yu Arif Uğurlu'yu belediye başkanı adayı yapan ben değilim.
Ama o konuda bir ilçe başkanı olarak bu konuda düşünceniz, belediye başkanı adayı yapmazsınız ama ilçe başkanı olarak bir fikriniz var. Bir gönlünüzden geçen var.
Tabii.
Adayınız kim aslında?
Ha, adayımız kim?
Soru bu. Biraz aday kısmına hızlı giriş yaptım. <laughs> Ya da siz adayı görebilir miyiz?
Yok, benim öyle bir şey mümkün değil. Çünkü neden mümkün?
Biz Mustafa Paşa'da AK Parti ilçe başkanımıza da sormuştuk.
Siz ona da sordunuz ama benim öyle bir düşüncem yok. Nedeni şu. Az önce dedim ya, ben Arif Uğurlu belediye başkanı adayı yapan ben değilim ki. İki tane lider. Biri Cumhurbaşkanı Sayın Tayyip Erdoğan, birisi de muhterem liderimiz Devlet Bey. Bunların imza atmadığı bir adam Kemalpaşa'da belediye başkanı adayı olabilir mi?
Hı hı.
Şimdi bu iki büyüğümüzün aday olarak gösterdiği Sayın Arif Uğurlu Kemalpaşa'dayken bizim belediye başkanı adayı olarak çıkmamız yakışıksız olur. Yani benim en azından öyle bir şeyim yok. Öyle bir düşüncem asla yok. Bizim belediye başkan adayımız Cumhur İttifakı devam ederse,
Evet.
AK Parti de alırsa ve AK Parti olarak söylemiyorum, her iki parti ismi de kullanmıyorum. Kesinlikle ortak adayımız Arif Uğurlu Beyefendidir.
Ortak adayınız.
Yani ben aksi bir şey duymadım.
Siz bir sonraki seçimlerde de Arif Uğurlu'yla seçime girmek arzu ediyorsunuz.
Ya kesinlikle, tabii kesinlikle. Ben aksi bir şey duymadım yani.
Girilmeli de diyorsunuz yani.
Kesinlikle girilmeli de. Yani girilmeli de. Arif Uğurlu seçim kaybetmiştir ama nasıl kaybettiğini hep beraber şimdi burada çıkarırız ortaya, dökeriz, saatler alır. Onun için yani bizim nazarımızda Arif Uğurlu tekrardan aday olması gerekir.
Hı hı.
Ve yerel seçimi de Arif Uğurlu'yla kazanırız diyorsunuz o zaman.
Yerel seçimi de tekrardan Arif Uğurlu'yla kaldığımız yerden devam ederiz diye düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşümdür. Yalnız yarın büyüklerimiz ne emir buyurur, nasıl bir talimat gönderirler, Arif Uğurlu aday olur mu?
Ama sizin fikriniz alınırsa sizin vereceğiniz isim belli.
Ya benim fikrim alınırsa %100 Arif Uğurlu'yla girmemiz gerekir. Onun haricinde başka bir isim düşünemiyorum. Ya şimdi yok. Çünkü neden yok? Yani bunu da yanlış anlaşmasın kimse. Yani izleyenler de yanlış anlamasınlar. Arif Uğurlu ismini Cumhur İttifakı'nın adayı olarak ben sunmadım ki.
Hı hı.
Ben sunmadım bu ismi. Muhterem büyüklerimiz bize dediler ki Arif Uğurlu belediye başkanınız. Belediye başkan adayınız.
Destekleyeceksiniz.
Destekleyeceksiniz. Biz de başımızın üzerine dedik. Emir buyurursunuz dedik yani.
Hı hı.
Bunun aksine bana şöyle bir talimat gelmedi. Arif Uğurlu artık aday değil gibi bir aksi bir şey gelmedi.
Hı hı.
Gelmediği süre içerisinde Arif Uğurlu'dur. Ama bana sorarlarsa derseler ki Arif Uğurlu aday olsun mu diye, benim için Arif Uğurlu Kemalpaşa'da efsanedir.
Zannedersem Mehmet Yıldız bizim eski tapu müdürümüz olması lazım.
Evet.
Size selamlar söylemiş başkanım.
Aleykümselam.
İyi yayınlar dilemiş bize de. Eski ve yeni başkanları yarışmaktansa olası MHP belediyeciliğinde Kemalpaşa için düşündüğü bir plan ve projesi var mı? Açıklarsa sevinirim. Selamlar demiş.
Evet, evet var. Belediye başkan adayımız yine Arif Uğurlu. Cumhur İttifakı'nın adayı.
Oh, üstüne basa basa altını çize çize söyledik.
Evet, ben halkın isteğini söylüyorum.
Tamam.
Ama Arif Uğurlu, bakın arkadaşlar, bir yerde bir yanlış anlaşılma oldu herhalde. Onu bir düzeltelim en başta.
Yok.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne verilirse burası, ben Milliyetçi Hareket Partisi'li bir adayla çıkarım. Yani Milliyetçi Hareket Partisi, yani Arif Uğurlu da olabilir bu ama Arif Uğurlu Milliyetçi Hareket Partisi'ne üye olur.
Arif Uğurlu da eski bir ülkücü değil mi?
Arif Uğurlu da eski bir ülkücü.
O zaman MHP'li sayılır.
O da MHP'li sayılır yani.
<laughs> Oradan da kontenjanı aldık.